Muhti'ine, muhti'in e, koşarak, korkudan koşarak gelmek, gelen kimse anlamında, korkudan e, gözü dışarı fırlamış kişi manasında. Mukni'i ru'usihim, başları ise kalkmış, yani donup kalmış. La yerteddu ileyhim, kendilerine dönemez şekilde, dönemez olduğu halde tarfuhum, kendi taraflarına bakışlarını çeviremeyecekleri bir e, şekilde başları e, dikilip korkudan gözleri belermiş bir halde ve efidetuhum, ve gönülleri de kalpleri de hevaun, bomboş, bomboş bir şekilde korkudan tir tir titrer bir halde kalırlar, kalan kimselerdir. Ve enzir, ve uyar ennase, insanları yevme ye'tihim el azabu, azabın onlara geleceği gün ile uyar onları. Feyekulu ellezine zalemu, zalimlik eden kimseler derler ki Rabbena, Rabbimiz, ehhirna ila ecelin garib, bizi tehir et, ertele, yakın bir süreye kadar bizi bize mühlet ver. Niçin istiyorlar bunu? Nücib daveteke, senin çağrına icabet edelim. Koşup gelelim, ne diyorsan yapalım. Ve nettebi' er-rusule, elçilerine, peygamberlerine tabi olalım diyorlar. Evelem tekunu aksamtum min qablu. Onlara söylenen söz bu. Daha önceden yemin etmiş değil miydiniz? Yemin etmediniz miydi? Ma lekum min zeval. Size zeval olmayacağına dair. Ma yoktur lekum sizin için min zeval, bir tükeniş, bir bitiş olmayacak diye yemin etmiyor muydunuz? Evet, dünyadayken kendilerinden çok emindiler ama orada ne olur bize biraz daha süre ver diyorlar.
Ve sekentum, siz iskan etmiştiniz. Fi mesakinillezine zalemu enfusehum. Kendilerine zulmeden kimselerin yurdunda siz iskan etmiştiniz. Zalimlerin, daha önceden zulmedenlerin oturdukları yerlerde siz de oturdunuz. Ve tebeyyene lekum, size açıklandı. Keyfe fealna bihim, onlara nasıl yaptığımız size açıklanmıştı. Ve darabna lekumul emsal, ve size misaller vermiştik, örnekler vermiştik. Geçmiştekileri bu şekilde helak ettik diye ama siz umursamamıştınız. Ve kat mekeru mekrahum, onlar tuzaklarını kurmuşlardı. Mekir, hile, tuzak. Ve indallahi mekruhum, onların tuzakları Allah'ın katındaydı. Ve inkâne mekruhum, onların tuzakları olsa bile li tezule minhul cibal, dağları yerinden oynatacak, zail edecek, yok edecek kadar güçlü olsa bile hepsi Allah'ın indindeydi, Allah'ın katındaydı. Allah hepsini görüyor, biliyordu. فَلَا تَحْسَبَنَّ اللّٰهَ, Allah'ı zannetme. Muhlife va'dihi, sözünden hilaf edecek, vaadinden dönecek zannetme. Rusulehu, hangi söz bu? Elçilerine verdiği, peygamberlerine verdiği sözden Allah'ı dönecek sanma. İnnallah, şüphesiz Allah azizün azizdir, zuntikam, intikam sahibidir. Yani suçluları cezalandıracaktır. Yevme tubeddelul ardu gayrel ardı. Yerin başka bir yerle değiştirildiği gün. Ve semavatu, ve göklerin de başka bir gökle değiştirildiği gün. Ve berazu lillahil vahidil kahhar. İşte o gün tek ve her şeye mutlak hakim olan Allah'a, Allah için bariz olurlar. Yani ortaya çıkarlar. Allah'ın huzuruna çıkarılırlar. Ve terel mucrimine, ve mücrimleri görürsün yevme izin, o gün.
Mukarranine fil esfad, zincirlere, zincirlere vurulmuş, zincirlere bağlanmış olarak görürsün. On zincirlerle iç içe görürsün. Serabiluhum, onların gömlekleri min kat, katiran, katrandandır. Ve yagşa vucuhehum, ve onların yüzlerini bürür ennar, ateş. Yüzlerini de ateş bürümüştür. Liyecziyallahu kulle nefsin ma kesebet. Allah'ın her nefsi yaptığı şey ile cezalandırması için. İnnallâhe, şüphesiz Allah seri'ul hisab, hesabı çabuk görendir. Hâzâ belâgun linnâs. Bu insanlar için bir duyurudur. Ve liyunzerû bihi, onunla uyarılsınlar. Ve liya'lemû, ve bilsinler, ennema, ancak huve ilahun vahidun, o tek bir ilahtır. Onun tek bir ilah olduğunu bilsinler. Ve liyezzekkera, ve öğüt alsın ulul elbab, akıl sahipleri de öğüt alsınlar diye.